Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Belhanda'nın bu kadar iyi olmasına şaşırdım. Gerçekten profesyonel bir duruşu var. Zaman zaman sorunlar çıkarsa da Fatih Terim'de güzel bir betimlemesi var. Gitse de bizim iyi futbolcumuz, kalsa da iyi futbolcumuz diye. Yani gitmeme durumu olabilir. Birkaç kez bu hikayeyi gördük. Kalırsa da
Bu kadar yüksek bir kontratla çok da kolay çözülebilecek bir transfer değil.
bir mesele değil.
Yani iki sezondan beri aslında hep gönderilecek oyuncular listesinde ama sonrasında iyi performans sergilediği dönem var.
Evet. Özellikle de o agresif hareketleri, kolay kart görmesi çok tartışılır hale getirmişti onu.
Belki Belhanda'yı hani bir harekete geçiren faktörlerden birisi de hani biraz önce söylediğiniz Arda'nın saha içerisinde uyardığı bir lidere de ihtiyacı var.
Evet.
Ama ondan daha çok hani bu haberler oyuncuyu ben kalıp bu parayı almaya devam edip performansımı yükseltirim noktasına getiriyor. İyi oynadı. Galatasaray özellikle ilk yarıda çok etkili bir oyun oynadı. Tabii hep söylüyoruz ya, benim şeyim şu. Transferlerle Fatih'in az önce söylediği gibi 10 oyuncu transferi yaptın. Geçen sezondan 8 oyuncun kadroda yok. 3 oyuncu sadece geçen sezondan 8 yeni oyuncuyla çıktın. Güçlü bir oyun oynayacağım. Bu çok daha zor. Ama 7 oyuncun geçen sezondan 4 oyuncu takviye yaptın ki hani bence hani Muslera sakatlığı olmasa kaleye takviye yapmaz Galatasaray. 3 takviye yaptı oyunun içerisine. Diğer oyuncuların hepsi geçen sezondan ve bildikleri bir oyunu oynuyorlar. O yüzden bu transferden daha avantajlıdır. Bunun avantajını kullanıyor. Hazırlık maçlarından daha defansif olarak agresif bir Galatasaray vardı. Yani hazırlık maçlarında biraz geriye dönüşlerde daha sorunlu. Birebir temaslı oyunda da çok fazla temas etmeyen bir Galatasaray görüntüsü vardı.
Burada takım boyunu da daha kısa tutarak değil mi oynadılar?
Burada daha iyi oynadılar. Yani çok motive bir başlangıç. Bunun Arda'nın gol sevinçlerindeki yüzündeki hırsın takıma yansıdığını, onun maç kazanma hırsı olarak da döndüğünü de düşünüyorum.
Tayland oyunu iyi kurdu geriden.
Yani hepsi, bütün oyuncular iyiydi.
Ayaklarına hakim bir oyuncu.
Yani Omar'ın, Abdullah'ın aslında sağ kanatta çok fazla iş yapacağı ortaya çıktı. Taylan'ın iyi bir alternatif takımda olduğu yine ortaya gözüktü.
Evet.
Yani şu var, Galatasaray'daki genel durum, Antep çok iyi oynamadı ama o Antep oynamadığı dakikaların içerisinde net pozisyonlarda buldu.
Galatasaray'ımızda A'dan Z'ye bütün futbolcularımız övgüyü hak ediyor. En çok kızılan Belhanda bile Gaziantepspor karşılaşmasında mükemmel bir performans ortaya koymayı başardı. Tabii en çok övgüyü de Falcao topladı.
Sakatlıklar nedeniyle geçen sezon ligde 16 maçta forma giyebilen Radamel Falcao kendini taraftara affettirmek için hırs yaptı, çok çalıştı ve Gaziantep Futbol Kulübü maçında şova imza attı. Takımla geçirdiği iyi kamp döneminde performansında etkili olduğu vurgu yapan 33 yaşındaki Kolombiyalı yıldız, kendimi fizik olarak çok iyi hissediyorum. Gerçek Falcao'yu herkese izletmek istiyorum iddiasını ortaya koydu. Pandemi nedeniyle futbol kulüplerinin yaşadığı ekonomik krizde maaşında indirime giderek yönetimin de takdirini toplayan Falcao bu sezon tam anlamıyla patlama yapmak istiyor. Tecrübeli santraforun bu performansında Cagney'in takıma dönmesinin de büyük payı var. Daha önce 29 golle kral olan Cagney ile Falcao arasında önemli rekabet yaşanıyor. Kolombiyalı yıldız Galatasaray taraftarlarından Gaziantep karşılaşmasında tam puan alarak maçın adamı seçildi. Javier Pastore'nin menajeri Galatasaray'ı açıkladı. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı Kırmızıların orta saha için Roma'dan Javier Pastore'yi gündemine aldığı iddia edilmişti. Bu haberler üzerine oyuncunun menajeri Marcelo Simone'den flash bir açıklama geldi. İtalyan basınında konuşan Pastore'nin menajeri kesinlikle böyle bir şey yok. Galatasaray'dan teklif almadık. ABD ve Katar iddiaları gerçek değil. Bunların hiçbiri gerçek değil ifadelerini kullandı. Öte yandan kalça ameliyatı sonrasında rehabilitasyon dönemi geçiren Pastore'nin Ekim ayın sonunda Roma'ya döneceği belirtiliyor. Pastore'nin Galatasaray'a gelmeyecek olmasına açıkçası sevindim. Çünkü çok sakatlanan bir futbolcu. Galatasaray'a dinç ve genç futbolcular lazım. Fatih Terim 7 ismin biletini kesti. Galatasaray'da orta saha için transfer çalışmaları devam ederken bir yandan da ayrılacak isimler için son karar veriliyor. Hürriyet gazetesinin haberine göre kadro genişliği şu anda 30 kişiye dayanan Galatasaray'da Fatih Terim'in raporu doğrultusunda bazı futbolcular ile de yollar ayrılacak. Geçtiğimiz sezonu Kayserispor'da kiralık olarak geçiren Emre Taşdemir bu sezonda başka bir takıma kiralanacak. Galatasaray'a geldiği günden bu yana beklentiler altında kalan Şener Özbayraklı da takımdan ayrılması için bonservis kolaylığı sağlanacak ve herhangi bir ücret talep edilmeyecek. Galatasaray ile sözleşmesi 2 yıl daha bulunan ve 1 milyon euro kazanan Jimmy Durmaz ayrılması için kolaylık gösterilecek. Jimmy'nin Süper Lig'de takası girmesi de gündemde. Galatasaray ile olan sözleşmesi 2024 yılına kadar devam eden Sekidika bu sezonu Süper Lig'de başka bir takımda kiralık olarak geçirecek. Ahmet Çalık'ta büyük hayal kırıklığı yaşandı. Galatasaray'da yeterli şansı bulmasına rağmen performansı büyük hayal kırıklığı yaratan Ahmet Çalık kadroda düşünülmeyen futbolcular arasında yer alıyor. Gelelim Babel'e. Galatasaray ile olan sözleşmesi devam eden ve sarı kırmızılı takımdan ayrılmak istemeyen Ryan Babel'i kadroda düşünmeyen Fatih Terim, Hollandalı futbolcunun takımdan ayrılmasına izin verdi. Galatasaray'a 2 yıl sözleşmesi bulunan ve kulüpten yıllık 2,5 milyon euro maaşı alan Babel'in sözleşmesinde çıkmak isteyen sarı kırmızı yönetim Hollandalı futbolcuya sözleşmesinde 1 milyon euro indirim yaptırmak istedi. Ancak bu talep kabul edilmedi.
Menajerlerden Galatasaray transfer önerisi. Conor Hourihane. Sarı Kırmızılar'da transfer haftası. Seri ve Lemina'nın ayrılığı sonrasında orta sahaya iki takviye yapmak isteyen Aslan, İngiltere Championship ekibi Stoke City'den Etebo'yu satın alma opsiyonuyla kiralamıştı. İkinci isim için milli oyuncu Okay Yokuşlu'yu düşünen Cimbom yapılan görüşmelerden olumsuz yanıt almasının ardından alternatifli isimlere temas kurdu. İngiliz ekibi Aston Villa'da forma giyen İrlandalı orta saha Conor Hourihane menajerler tarafından Galatasaray'a önerildi. Kulübüyle bir yıllık sözleşmesi kalan İrlandalı oyuncunun uygun bir bedelle sarı kırmızılara gelebileceği bildiriliyor. Teknik direktör Fatih Terim'in yanıtını bekleyen yönetim bir yandan da maliyet raporu istedi. Eğer oyuncu şartlara uyarsa Fatih Terim de tecrübeli isim için onay verirse yönetim transfer için harekete geçecek. Galatasaray'da da 5 kritik detay ortaya çıktı. Hürriyet'in haberine göre işte Galatasaray'daki kritik Neftçi, Başakşehir ve Fenerbahçe derbisi öncesinde tam puan alan detaylar. 1. Arda, Emre, Feghouli uyumu. İlk resmi maçta oynayan 4 hücum oyuncusunun da sahadaki uyumu, koordinasyonu teknik heyeti sevindirdi. Terim, hücum organizasyonlarını başarıyla yöneten 4 ismin verimliliğinden çok memnun kaldı. Emre Kılınç, El Abdullahi ve Arda'nın ilk maçındaki oyunu da artı puan aldı. 2. Belhanda reddedildi, performansı şaşırttı. Maç öncesi takımdan ayrılmasını istenen Belhanda'nın bonservisimi verin, sözleşmemi feshedin gideyim önerisine olumsuz yanıt verildi. Ancak bu oyuncunun da Fatih Terim etkisi ve hamlesiyle 8 numara pozisyondaki başarılı oyunu oh çektirdi. Belhanda'dan en az 3-4 milyon euro gelmezse Faslı Yıldız'ı kazanmaya çalışacak. 3. Scott Piri hamlesinin katkıları. Geçen sezon pandemi sonrasında fiziksel olarak sınıfta kalan Galatasaray'ın ilk maçtaki görüntüsü alkış aldı. Terim'in ABD'li kondisyoner Scott Piri hamlesinin de nedenle önemli olduğu ön plana çıktı. Falcao, Arda, Belhanda, Feghouli başta tüm takım fiziksel gücü Piri'nin elinin takıma değdiğini gösterdi. Şimdi Piri'den Terim'in isteği Etebo'yu derbiye hazır hale getirmesi. 4. Takımın kazanma iştahı ve istatistikleri. Takımın skoru 3-0 gelmesine karşın oyun temposunu düşürmeden skoru korumaya oynayıp rakip kaleye yüklenmesi ve kazanma iştahı da teknik heyetten tam not aldı. 5. Cagney'in 5 dakikası ve Omar'ın o hamlesi. Omar El Abdullahi'nin 89. dakikadaki ciddi bir sprint sonrası kritik bir müdahaleyle gole engel olması sağ bek tercihinin ne kadar doğru olduğunu gösterdi. Forma rekabetiyle oyuncuların performansı yukarı çıkarken Cagney'in girdikten sonra isteği kale önünde iki pozisyona girmesi, direkten dönen topu da bu sezon iyi işlere imza atacağı şeklinde yorumlandı. Galatasaray Wilshere'ı bekliyor. Galatasaray'ın her konuda anlaşma sağladığı Jack Wilshere'ın West Ham United ile bir yıl kalan sözleşmesini karşılıklı anlaşarak feshettiği bildirildi. Sarı Kırmızı'da kulübe transfer için önünde engel kalmayan Jack Wilshere'ın 1,5 milyon euro imza parası istediği ve görüşmelerin sürdüğü ifade edildi. 28 yaşındaki ön libero'nun kısa bir süre içerisinde transferini resmiyete kazanması ve gelecek hafta içinde İstanbul'da olması bekleniyor. Geçen sezon sakatlığının ardından fazla şans bulamayan Jack Wilshere ile 3 yıllık anlaşma yapılacağı belirtiliyor. Arsenal, Bolton, Bournemouth ve West Ham formaları giyen Wilshere kariyeri boyunca 269 maça çıktı, 17 gol atıp 38'de asist yaptı.